Zaten buraya göreve başlamadan önce yönetimimizle yaptığımız plan şuydu. İşte çok fazla oyuncu sirkülasyonu olan geçmiş dönem Rize Spor takımına artık bir iskelet kurmamız gerektiğini ve bu oyuncu grubunun e, takımın önümüzdeki yılları için de bir temel oluşturması gerektiğini e, konuştuk. Zaten bu da bize genç bir takım kurmayı e, vaat ediyordu bu düşünce. İyi bir periyot yaşadık. ilk giriş periyodunu. E, özellikle Konya maçına kadarki periyottan bahsedebilirim. Daha sonra bahsettiğiniz e, istemediğimiz sonuçlar olan, dönem dönem istemediğimiz oyunlar olan e, bir periyodu da yaşadık ama e, tabii bu noktalar, bu kırılma noktaları insan ürkütebiliyor. Acaba genç takımız acaba e, tekrar hemen kalkmamız lazım? Hem puansal e, kazanmak istiyorsunuz, e, hem de oyuncuların iyice e, motivasyonu ve özgüvenlerinin gitmesi açıkçası sizi endişelendiriyor bu noktalarda ama e, tekrar e, son periyoda baktığımız zaman takımım iyi bir reaksiyon verdi. Hem puan olarak hem özgüven olarak daha iyi bir noktaya geldik. Ligin zaten çok yoğun bir fikstürü var. Sadece burası yoğun, küçük bir ara, ondan sonra daha da yoğun bir fikstür bizi bekleyecek. Çalışmaya, konsantre olmaya devam edeceğiz. Çünkü öyle bir takımız ki Bizde şöyle bir durum yok. Çok kötü oynadık ama işte bir oyuncu bireysel performansıyla bize maça getirdiği durumu bizde çok mümkün değil. Takım olarak mücadele etmemiz, beraber hareket etmemiz ve sisteme uyumlu bir şekilde bunu istikrarlı bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Bu dönüşümü yapmak bizim takım için çok büyük bir hadise değil. Çünkü oyuncuların arasındaki makas dar. Yani belki olmazsa olmaz oyuncu sayısı ...kimse olmazsa olmaz değil ama ya diğerlerinden farklı oyuncu sayısı çok az sayı vermeyim. Diğer oyuncular, birbirinin alternatifi olan oyuncular... ...o periyottaki form durumlarına göre sahada yer alıyor veya alamıyor. Belki sonradan giriyorlar. Ya da rakibe göre düşündüğümüz oyun stratejisine göre... ...evet mesela bu hafta Mithat örneğindeki gibi... ...belki oturuyorlar, belki sahada yer alıyorlar. Bu aslında zor hem de kolay. Şöyle bir oyuncu eksik olduğu zaman önemli değil. Ya biz öteki alternatif oyuncu da bunun görevini yapabilir düşüncesi içerisinde oluyoruz. Ama diğer taraftan şimdi birçok teknik direktör şu durumdadır. Evet yani belki bir maç biter bitmez diğer maçın kadrosu kafasında onların çok nettir. Ama ben her hafta gerek 21'i kurarken, gerek 11'i kurarken çok ince eleyip sık dokuyorum. Benim için çok zorlayıcı kararlar oluyor ama bunu bir avantaj olarak alıyorum. Daha uzun vadeli planlar ve kontratlar bölümüne geçtiğin zaman şunu açık ve net söyleyebilirim. Bir senelik kontratım olduğu aklımın ucuna bile gelmiyor. Ya şurada işte 4-5 ay daha buradayız gibi bir hissiyata asla sahip değilim. Ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Ama işe konsantrasyonumuz, çalışmamız, bu takımın eksiklerini saptamamız, tesiste çalışma şartlarındaki düzenlemelerimiz sanki şu anda hiç buradan gitmeyecek gibi. Zaten böyle olması gerekiyor. Biz olaya böyle bakıyoruz. Kontrat hocam hiç aklına gelmiyor mu dersen yüzde yüz gelmiyor sıfır aklıma geliyor şu anda sadece en iyisini yapmaya çalışıyorum günü geldiği zaman mutlaka e, görülecek.